Maliyet düşürmek nedir ve nasıl yapılmalı? Bununla alakalı bir paylaşım yapayım sizlere. Videonun başında da şunu söyleyeyim. Herkesin bu video ile alakalı yorum yapmasını istiyorum. Ve bu videodan sonra bakış açınızın ne kadar değiştiğini de merak ediyorum. Değişeceğini de merak ediyorum. İlk olarak bireysel yatırımcı burada hiç üstüne bir şey almaz. Alınmasın da. Bu benim söylediğim cümlelerin tamamı. Bakın. İnsanları da kendi yanlışlarıyla sürükleyen kişilere kuruyorum bu cümleyi. Bireysel olarak siz istediğiniz hatayı, yanlışı yapabilirsiniz. Nasıl yani? Kalkıp bir binanın başında hani tepesine çıkıp atlarsanız bu adam hayatı sevmiyordu, bir şey vardı, atladı ve canına kıydı denir. Kimse ona katil demez. Siz ne zaman ki birini tutup kendinizle beraber atarsanız o zaman hem kendi hayatınıza hem de başkasının hayatına kıyıp katil oluyorsunuz. Yani gitmek yetmiyor, bir de katillik kalıyor üstünüze. Aynı bu örnekte olduğu gibi bir insan hiçbir şey bilmiyor olabilir. Bir mes- meslekle, bir sektörle alakalı bilgi sahibi de olmayabilir. Bunların hepsine okey. Ama hiçbir şey bilmiyorken sırf ego yapmak için, sırf insanlara farklı görünmek için kendi yanlışlarını insanlara doğruymuş gibi anlatan kişiler en hafif tabirle aptaldır. Başka bir şey değil. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bizim yatırımcımıza öğretilen şeylerin hiçbiri işlerine yaramıyor. Buna maliyet düşürmek de dahil. Yok paçal al, yok maliyet düştükçe al, yok şunu al, bunu al. Arkadaş hiç kimse sokaktan geçerken böyle ya dur ben borsada yatırım yapayım, bir de paçal diye bir strateji geliştireyim, alım yapayım hani diye planlamaz. O adam gelir sosyal medyanın etkisiyle orada tırnak içinde hiçbir şey bilmeyen, insanların da bir şey bilmiyor olmasını kullanan kişilerin anlatımları üzerinden bu stratejileri uygularlar. Aslında her biri birer kurbandır. Sadece bunun farkında değiller. Bunu herhangi bir aracı kuruma sorsanız orada çalışan personel de bunu size söyler. Bankada çalışan da bunu söyler. Gidip sokaktan tanıdığınız birine sorarsanız da aynı şeyi söyler. Sosyal medyadan birilerine sorarsanız yine aynı cümleyi söyler. Maliyet düştü, hani hisse düştükçe al. Neymiş? Maliyet düşürecek. E ben yüz bin liramın tamamını o hisseye koyduysam, benim bir sonsuz param yoksa bu stratejiyi ben ne kadar devam ettirebilirim? İşte saçmalık tam da burada anlaşılıyor. Sonsuz para kavramı. Sonsuz paranız varsa istediğiniz kadar alabilirsiniz. Hiç limit yok. O zaman doğru yoldasınız. Eğer sonsuz paranız yoksa, yani bitebilen bir meblağa sahipseniz, ki bu dünyada hiç kimsenin sonsuz parası yok, bitebilen bir sermaye sahipseniz bu sizin kendi ayağınıza sıkmaktan hani farkı olmayan bir hareketiniz olur. Çok saçma olur. Çok yanlış olur. Ki bunun hiçbir zaman faydasını görmeyeceksiniz de. Gelelim maliyet düşürmek nasıl yapılmalı? Yani profesyonelce maliyet düşürmek nasıl yapılmalı? Size kendi yanlışlarını doğruymuş gibi öğreten aptalların ne kadar sizi kandırdığını görmenizi istiyorum. İlk başta maliyet düşürmek kavramı şudur dostlar. Bir hissede doğru hesap yapabiliyorsanız, benim bile bazen terse kaldığım hisseler oluyor. Bu benim için olumsuz bir durum değil. Nasıl yani? Mesela örnek vereyim. Hani burada kendi stratejimi anlatıyorken ilk başta on, hani diğer stratejilerin neden şey olduğunu anlattım. Şimdi kendi stratejimi anlatacağım ki aradaki farkı görün istiyorum. Size ne kadar yanlış bilgi verdiklerini görmeniz açısından, fark etmeniz açısından. İlk başta mesela hangi hisse üzerinden yola çıkalım? CarrefourSA olabilir. Şimdi CarrefourSA hissesine baktığımızda ben bu hisseyi aldıktan sonra terste kaldım. Çok hani ilginç bir şey değil mi? Trader Alp terste kaldı. Terste kalmanın ne olduğunu aslında tanımlamamız lazım. İlk başta ben bu hissede düşüş bekliyorken Ben satışımı yaptım. Okey. Sadece alım noktasında ben alım yaptıktan sonra tekrar geri çekilmeye maruz kaldım. İşte profesyonel trade ve trade'i yönetmek burada devreye giriyor. Benim burada alım yaptığım yer belli, sattığım yer belli. Ben buradan aldım. Ha şunu diyebilirim. Ha benim için çok bir şey fark etmiyor. Ben zaten yüz seksenlerden falan satmıştım. Aşağı düştü, tekrar yerine koydum kardeşim. Bana ne biraz düşmüş de. Ben uzun vade yatırımcıyım diyebilirdim. Ama bu profesyonellik değil. Burada ne yapmamız lazım? Burada ilk başta şunu yapmamız lazım. Benim maliyetimin en tepe olduğunu varsayalım. Bak, maliyetim en tepe. Ben portföyümden bu hissede on bin lotluk alım yaptım diyelim. on bin lot belki burada bunun için fazla gibi gelecek. Tutar yüz doksan lira olacağı için. Ama ben bu şekilde hesap yapmak istiyorum. Ben on bin liralık on bin lot buradan aldım. En tepe. Şimdi burada şunu yaparsam ben bir on bin lot daha aldım. on bin lot daha aldım. on bin lot daha aldım. Yaparsam bu defa yukarıda benim on, yirmi, otuz, kırk, elli bin lotum birikecek. Benim artık al, yaptığım alım lot sayım yukarıda arttığı için toplam lot sayımın beşte birine düşeceğinden dolayı artık yüzde bir ikinin dışında maliyetim düşmeyecek. Bak, profesyonellik dışı olmasının sebebi bu. Siz yukarıda biriktiriyorsunuz çünkü. Peki nasıl yapılması lazım? Onu anlatayım size. Benim şimdi on bin lotum vardı değil mi? En tepede. Çok basit. Ben kalkıp şunu yapmıyorum. Al, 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 al yapmıyorum. Alımımı yaptım değil mi? İkinci parça. on bin lot için ne kadar para koymuştum? Yani tutar buradan örnek vereceğim için biraz yüksek kalacak. bir milyon dokuz yüz binlik aldım. Buradan da bir milyon dokuz yüz bin liralık, bin liralık aldım. Maksat ne? Maksat lot sayısını arttırmak. Alımımı yaptım. Buraya geldiğimde ana parayı çıkartıyorum. Hangisini? Aşağıdan eklediğim ana parayı çıkartıyorum. Benim burada maliyetim yaklaşık on lira düştü değil mi? Geldik yüz seksene. Tekrar alım yaptım. Şurada küçük hedefine gelen bir formasyon var. Burayı saymıyorum. Alım yaptım. Ne kadar alım yaptım? Yine bir milyon dokuz yüz bin liralık alım yaptım.
Tekrar ana parayı çıkartıyorum. Ne kadar? bir milyon dokuz yüz. Ne kadar fark var arada? yirmi lira. Maliyetim az önce ne kadar düşmüştü? on lira. Maliyetim ne kadar düştü? yirmi lira. otuz. Maliyetim yüz doksandan geldi yüz altmışa. İki tane hamlede ben maliyetimi ne kadar düşürdüm? Küçük ölçeklerin hepsini es geçiyorum. Aldım altı lira. Aldım. Bir saniye. doksan iki, yüz yirmi iki, otuz, otuz altı, yüz altmış. Benim maliyetim geldi yüz yirmi dört liraya. Tekrar alıp yukarıya beklediğimde ben buraya geldiğimde zaten karlı çıkmış olacağım. Ha, şimdi diyeceksiniz ki Alp Bey, sizin bu anlattığınız trade stratejisini biz aynı şekilde nasıl uygulayabiliriz? Şimdi dostlar, burada sizin ben matematiği bilmeden nasıl uygulayabilirim demeniz şuna benziyor. Ben gaza basmadan arabayı nasıl hareket ettirebilirim? Veya motoru çalıştırmadan arabayı nasıl hareket ettirebilirim? Bu stratejilerin hepsi araba çalıştıktan sonraki stratejiler. Arabanın çalışması demek, hareket etmesi demek, bu işin matematik kısmı demek. Bu işin yönetimi şoförlüğünüze kalıyor. Ama çalışmayan bir arabayı, yani matematiği olmayan bir stratejiyi siz yönetemezsiniz ki. Bakın çok basit. Ben daha buraya geldiğimde maliyetim yüz yirmi, yüz yirmi liraya gelmişti. yüz yirmi sekizlere mi yüz yirmi altılara gelmişti. Tekrar alım yaptığımda benim maliyetim yine düşmüş oluyor aşağı. Ve hiç üçüncü, dördüncü bir para eklememe gerek kalmadı. Bu noktada siz ben çalışmayan arabada şoförlük yapacağım diyorsanız sizin tercihiniz. Ama matematik olmadan da siz asla bu süreci ne yönetebilir ne de yönetebileceğiniz bir sürece sahip olabilirsiniz. Bu kadar yani. İş dönüyor dolaşıyor. Nereden alıp nereden satacağımı bilmekle bitiyor yani. O kısmı bilmiyorsanız bunların hepsi çöp. Şimdi baktığımız zaman şu an sekiz yüz elli kişiye yakın izliyor. Size bugüne kadar öğretilen stratejilerden ne kadar farklı değil mi?
Adam diyor ki sürekli alma. Bir kere al, düşüş formasyonu oluşunca ikinci eklediğin ana parayı çıkar. Aradaki makas senin maliyetini düşürsün. Yani senin paran sana para kazandırsın. Öbür türlü ben buradan örnek veriyorum. on bin lot almıştım ya tepeden. Buradan on bin lot daha aldım. Buradan on bin lot daha aldım da benim ne kadar lotum birikiyor? bir dokuz yüz. Afaki söylüyorum. on bin attım. bir üç yüzde buradan üç milyon. Hani üç yüz bin diyelim. bir üç yüz, bir dört yüz. Buradan bir daha aldım. Benim artık ortalama bir milyon birikti zaten. Benim artık bitmeyen bir param olması lazım ki buradaki hisse sayısı kadar hisse alabileyim. Maliyetimi düşürebileyim. Çünkü ben artık tıkandım burada. İlk alımımda ben on bin lota sahip olduğum için aşağıdan on bin lota aldığımda ortalamam şöyle düşecekken mesela doksan beş buradan tepeden aldık. İkisinin arasındaki makas ne kadar örnek veriyorum? yüz seksen, doksan, doksan lira kırk beş. yüz kırk beş liraya gelirken şu aradan yaptığım iki üç tane alım yüzünden benim maliyetim düşmüyor oralara. Yani sürekli yukarıda ben birikiyorum. Para olarak birikiyorum. O parayı aşağı çekmek için daha fazla paraya ihtiyaç duyuyorum. Daha fazla, daha fazla. E kardeşim tamam da insanların bitmeyen bir parası yok ki. İşte o yüzden sosyal medyaya çıkıp işte piyasa düştü ama olumsuz değilim, ben aşağıdan yine yerine koydum. Nasıl koydum? Parayla aldım. Hocam sizin paranız nasıl bitmiyor mu? Ya sen orasını karıştırma, ben sürekli alıyorum diyorlar size. Sorduğunuzda bunu söylüyorlar. Siz onlara dair bir araştırma yaptığınızda aslında öyle bir paralar yok. Bitiyor yani. Evet. Şimdi bu strateji nasıl? Diğerlerinden ne kadar mantıklı? sekiz yüz elli kişiye sorun budur. Buyurun dostlar, cevaplarınızı bekliyorum. Sonrasında yayını sonlandıracağım. Hani yine söylemekte fayda var. Ben bireysel yatırımcıya asla hani yüklenmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir şekilde yüklenmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Bireysel yatırımcı adam hani borsaya profesyonel gözle bakmıyor. O hata yapabilir.
Ne zaman ki hata yapmaması gerek, kimin hata yapmaması gerekiyor ya da ne zaman ki birinin yaptığı hata kabul edilemez olarak görülmeli. Kendi hatasını insanlara doğruymuş gibi gösterdiğinde. Benim şahsen bakışım bu. Evet. O kadar şey anlattık. Yorum yok mu ya? Evet dostlar. Anlaşılan Üstad taifesinin sevenleri var aramızda. Takipçilerden çıkanlar olmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kısmet. Yani borsayı duygusal bakan birinin ilerleyebileceğini şahsen ben düşünmüyorum. Hani o takipten çıkan yirmi yirmi beş kişi de niye takipten çıktı? Ya çok üstad seviyorlar ya da kendi yanlışlarını yapmakta diretiyorlar. İnsan ne zaman kaybetmeye başlar? Güncellenmeyi bıraktığında. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Değerlendirmeler için teşekkürler hocam. Elinize sağlık. Rica ederim Nevzat Bey. Amacımız faydalı olmak. Emeğinize sağlık demiş. Kordos'a bakar mısınız? Evet. Dostlar, herkese hayırlı bol kazançlar diliyorum. Süreçle alakalı, endeks hisselerle alakalı elimden geldiğince sizlere bilgi aktarmaya gayret ediyorum. Özellikle piyasanın yatırımcı tarafından algılanabilmesi adına bilgi içeren yayınlar yapmaya gayret ediyorum. Dün yanınızdaydık. Bugün de yanınızdayız. Allah'ın izniyle yarın da yanınızda olmaya devam edeceğiz. Trader Alp markası bir yatırımcı markası. Bugüne kadar hiçbir şekilde bir hisse pazarlamasına girmedik. Pazarlanan bir ortama girmedik hamdolsun. Ve buna da ihtiyaç duymadık. Çünkü doğru yatırım yapan kimse hisse pazarlamaya ihtiyaç duymaz. Veya insanların ne düşündüğünü öğrenmeye çalışmaz. Çünkü kararlarını matematik endeksli verir. Matematik onun karar vermesi için tek seçenektir. Benim şahsen borsaya bakış açım bu. Sizler de inşallah bu yayınlardan maksimum düzeyde verim elde ediyorsunuzdur.
Emeğine yüreğine sağlık hocam. Bıkmadan usanmadan eğitime destek veriyorsunuz. Ona da gelelim Tarık Bey. İşte dediğim gibi umarım sizler de bu paylaşımlardan maksimum düzeyde verim elde ediyorsunuzdur. Ve özellikle şunu da söyleyeyim. İnsanların hayatına dokunabildiğinizi fark ettiğiniz zaman yaptığınız şeyi daha çok seviyorsunuz. Evet, ben borsadan para kazanıyorum ve seviyorum borsayı. Ama sosyal medyadan insan kazandığım ve insanlara dair insanların hayatını değiştirebildiğim için veya insanların hayatına dokunabildiğimi fark ettiğim için sosyal medyayı ayrı bir önemli, kıymetli görüyorum. Ayrı bir önemle konumlandırıyorum. Sosyal medya benim için bundan dolayı önemli. Ben şu an için mesela yaklaşık dokuz yüz kişi takip ediyor. En kalabalık yere gitsem, saatler yürüsem ancak belki bu sayıya ulaşabilirim. Gördüğüm insan sayısı o da. Bir kişi yarım saatte veya bir saatte kaç tane insanın faydasına bir şey yapabilir? İşte sosyal medyanın gücü bu. Her alanda iyi de var, kötü de var. Biz iyiler olarak ya da iyi olmaya çalışanlar olarak elimizden geleni yapmadığımız sürece işte daha dün borsaya başlamış kişiler çıkar üstad olur, çanağı çömleği tutar, insanlara yol gösterici olur ve insanları toplar, hisselere sonu hüsran olur. Bizim de bildiklerimizi insanlara anlatarak elimizi taşın altına koyma zorunluluğumuz var vicdani olarak. Evet, sağlıcakla kalın dostlar. Sevgiler. Yorumlarınızı bekliyorum bol bol. Allah'a emanet olun.